Merhabalar dostlar. 4 Haziran 2024 tarihinde 9'u 11 geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Peki neymiş hissenin, hemen ismini okuyalım. Şahsi portföyümde bulunan Batı Söke Çimento Sanayi Ticaret AŞ paylarının satışı. Batı Söke Çimento Sanayi arkadaşlar. 3 Haziran 2024 tarihinde şahsi portföyümde bulunan 12.853.534 TL nominal değerli. Bakın arkadaşlar, adet demek bu. TL olmasına aldanmayın. 12.853.534 adet Batı Söke Çimento Sanayi Ticaret AŞ paylarının beheri 26 lira 44 TL bedelle. Yani bir tanesi 26.44 TL'den ki hisse şu anda 27 lira 38 kuruş, 6'ya yaklaşık 3-4 dakika var arkadaşlar. Yani %4'e yakın bir artı da gözüküyor şu aşamada. Kurumsal yatırımcıya satış işlemi tarafımca gerçekleştirilmiştir diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım, inşallah şirkete faydası olur. Daha doğrusu şirkete demeyeyim, satan kim? Sabit Aydın'a faydası olur <laughs> diyelim arkadaşlar. Ki yani şu aşamada biraz Sabit Aydın için düşük fiyatta satılmış gibi gözüküyor. Tabii piyasaya göre, toplu satışa göre gayet de güzel. Tamamen arkadaşlar sıfırlamış. Sabit Aydın artık elinde Batı Söke Çimento'yu tamamen bitirmiş gözüküyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Demek ki ciddi bir paraya ihtiyacı var veya artık tamamen kurtulmak istiyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.